Orayı sarsıp şey yapıp ben de dişi bir alayım mı?
He, ben buraya
Deneyeyim mi
Şurayı bir
flash artı
bir şeyler?
sarsana. Ertuğ şuraya.
flash artı sana fake veririm buraya. Diğer taraf oynasın.
O her el değişiyor bence ya.
Kapı açtı.
İşte değil Chamber.
Bassan oradan abi.
Biraz yavaş oynayın, olur mu?
Gel burayı da açalım, vuralım şu piçi ya. Sağ atladı.
Aa hadi.
Sağda yakın dur.
Ananı sikeyim, havada vurdu beni.
Diş trap'ini kırdım.
<laughs>
Smoke atıyorum.
Haydi olabilirler.
Helal.
Tower.
Helal Beko.
Tower.
Tamam.
<gasps>
Tower
114
Tower.
sonuncu.
bridge.
Neyse be. Helal lan sana Beko.
Helal lan sana be.
Helal aslanım benim.
Helal Beko.
Nice.
Let's go.
Biliyordum ben onun orada olduğunu Berk de. Hani uçayım vuramaz beni adam dedim. Adam gördün değil mi?
<laughs>
Kuş gibi havada aldı beni aşağı.
Evet.
Helal olsun, çocuk iyi vuruyor.
Champions iste bakayım.
Ne oldu, hoşuna mı gitti?
Evet.
Çok anlık.